Tamam.
Pş, dostum günaydın.
Günaydın. Aa bekle, benim okulda çocuğum kalmıştı.
Bekle dostum, gel alalım.
Evet.
Bir dakika, bu anaokulu biraz değişmemiş mi? Bir dakika, Jumbo Josh'un sesi geliyor.
Evet.
Allah, burası eğlence yeriydi.
O bizim duyduğumuz sesler olabilir ya.
Burası eğlence yeriydi. Dronlar gelmiş.
Dronlar var zaten. Vardı zaten de dronlar. O ne? Aa dronlar.
Arkadaşlar örs almamışım. Dostum burada dronlarımızı ismini koyacağız galiba. Ben koyacağım.
Evet.
Benimkinin ismi şey olacak. Benimkinin ismi Dede. Dede. Do.
Neyse ben evcilleştirdim.
Tamam. Dede Doğan.
Dede Doğan nerede? Ben atlatmayacağım çünkü elimden senin adında şey olsun. Ali Limpat. Evet, çok güzel olur.
Arkadaşlar ben yapamıyorum, bir saniye. Hadi etiketi.
Dostum benim için bir tane isim etiketi versene. Benim isim etiketim bir anda kayboldu.
Büyü maliyeti bir dostum. Bölü maliyeti bir lazımmış galiba.
Bakayım. Neyse. Hadi gidelim.
Hey, benim drone'um kaçacak.
Tasmanı tak drone'una.
Büyü maliyeti bir lazımmış.
Drone'una tasmayı tak.
Büyü maliyeti bir lazımmış.
Al şu drone'u. Drone'una tak tasmayı.
Büyü maliyeti bir yazıyor dostum.
Drone'una tak. Hadi şu tasmayı drone'una tak.
Tamam dostum. İsmi olmayan benim o zaman. Dostum drone'um çıktı.
E benimkinin de ismi yok.
Evet, bağladım.
Sen nereye gittin?
Burada drone. Dostum benimki gelmiyor. Heh, geliyor.
Ha, benimki geldi dostum.
Arkadaşlar siz de orada aşağıdan like atmayı unutmayın. Burada bir pil varmış.
Evet. Ha, pil var, tamam.
Burayı açalım bir dakika dostum. Burası Garten of Banban'a benzemiyor mu?
Evet. Ve bize bakıyor.
Tıpatıp. Dostum. Tıpatıp. Tıpatıp aynısı. Dostum ben yumurtaları alıyorum.
Ha evet. Neyse yumurtaları toplayalım.
Tamam.
Hadi şimdi ağzına atalım. Bu ne? Doğurdu. Yine doğurdu. Bu anne galiba.
Neyse. Burada bir tane daha kalmış.
Onu da alalım. Ha bunlar ne ya?
Bir dakika bu. Dostum. Ne oldu? Jumbo Josh bize buradan zarar verebiliyor mu?
Evet, oraya hiç çıkmıyor. Neyse.
Arkadaşlar.
Şimdi bu kapıyı açalım. Bu kapıda acaba ne var? Oo, o ses de neydi?
Dostum Jumbo Josh bize vuruyor. Aman ne bu Jumbo Josh'ı? Şey. Lanet olası şey.
Oyuncak değilmiş aslında galiba. Ve bu bayağı bir doğurdu.
Allah burada Jumbo Josh var.
Oo, bu ne?
Dostum
Burayı kapatalım. Ben birkaç blok toplayıp geliyorum. Ben burayı kapatacağım.
evden blok mu toplayacaksın? Bir dakika, benim drone'um nerede? Drone'um nerede? Drone'umu gördün mü?
Dostum bir Drone! Drone neredesin Drone?
Dostum bu anaokulundan kaçmış olabilir mi?
Drone'u buldum, drone'u buldum.
Teşekkür ederim.
Lanet olası şeyin yanında.
Bağladım.
Tamam. Şuna baksana ya, öyle güzel bakıyor ki.
Jumbo Josh'a en iyisi yaklaşma.
Neyse şu kapıyı... Hayır!
Dostum o kapıyı kapat. Jumbo Josh.
Ne oluyor?
Dostum maalesef. Şuraya atladım.
Dostum hangisi benim drone'umuz?
Benim drone'um nerede?
Bilmiyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Jumbo Josh buradan bile görünüyor.
Dostum benim gördün mü?
Efendim. Bir dakika, bu sandığını.
Benim drone'umu gördün mü?
Burada yumurtalar varmış.
Neyse şu drone'umu gördüm. Drone'umu gördüm.
Burada yumurtalar varmış. Gel dostum, Jumbo Josh'ı yenelim.
Jumbo Josh ama bayağı bir güçlü. Bayağı da büyük. Neyse arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Jumbo Josh'u ikinci bölümde yeneceğiz.
Arkadaşlar video bu kadar olmasın yetecek ama.
Neyse dostum, ben eve gidiyorum. Sen şunların icabına bakarsın.
Kapıyı kapattım. Dostum bunlar kapı arkasından bile vuruyor.
Evet.
Dostum drone.
Drone'umu da koyayım bari.
Dostum drone'un nerede? Drone'un nerede?
Drone'um burada.
Dostum burada bir şey varmış. Dostum ben Arkadaşlar ben yaratıcı moda geçip Jumbo Josh'la savaşacağım. O yüzden kaydı durduracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hazırlandık ve yaratıcı moddayız. Bekleyin, hayatta kalmaya geçelim. Jumbo Josh. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hazırlandık. O Jumbo Josh'ın.
Ağzını burnunu kıracağız.
Arkadaşlar bekleyin, ben kendimi bir yaratıcı yapayım.
Allah! Hayır, hayır. Kalkanım. Kalkanım kırılacaktı. Oh. Canım gidiyor. Dostum birazdan altın elma alacağım ben.
Tamam dostum.
Altın elma ve senin için altın avuç.
Aha dostum geçtim. Arkadaşlar şimdi dostum bunu vermene gerek yoktu. Şimdi ben bu Jumbo Josh'ı.
Bakalım kaç canı kalmış. Dostum
Ben yine de iyiyim.
ben de yine de iyiyim arkadaşlar. Uzun süreli sıçrama iksiri.
Neyse ben anında kaçıyorum.
Arkadaşlar kendimize atıyoruz bir sürü. Dostum senin pilinin şarjı az. Evet arkadaşlar. Şimdi o Jumbo Josh'a yumurta atacağız.
Şimdi Jumbo sınıfı döndüm. Anındaysa. Ne oluyor? Benim kucağıma alıyor. Anındaysa ikisi de.
Arkadaşlar Jumbo Josh'ın kaç canı kaldı? Dostum bunun hiç canı gitmiyor bu arada Jumbo Josh'ın.
Ben kesin.
Neyse dostum video. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Ha bir de arkadaşlar bunu söylemiş miydim? Kendinize bir iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.